Şimdi arkadaşlar
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle. Şimdi Ömer Yusuf'a oyuncak dolabı geldi. Hepsi buradan aldım. Şöyle rafları var. Küçüklü büyüklü olmak üzere. Böyle oyuncaklarını içerisine yerleştirdik biz gündüz. Ben sildim bunları, değil mi anneciğim?
Hı hı.
Şimdi babamız da geldi. Dışını yapacak.
Babam da geldi.
Dışını yapacak.
Hı.
Şöyle şeyleri var. Rayları, rafları oturtturmak için. Bunları da artık şeyle, şarjlı vida, tornavidayla yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Sonucu nasıl olacak merak ediyoruz.
tamamdır, mantığını anladım.
İnşallah güzel olur. Çünkü çok fazla dağınıklık oluyor odada.
Aynen.
Bunu toparlaması için aldık. Şimdi şöyle parçalarına bakıyoruz.
Bunlar raylar. Muhtemelen raylar bunlar.
Aynen.
Bunları yapacağız.
Şu siyahlar ne?
Onlar herhalde destek noktası.
Ayak mı?
Ayak olduğunu zannetmiyorum. Bir dakika. Evet. Alt 4 tane. Altına şu şekilde koyacağız. Burada gösteriyor bak.
Hı hı. Zaten içerisinde şöyle bir şeması var.
Tutturacağız böyle. Aynen.
Onunla bakarak bir alabilir miyim?
Tabii ki. Buyurun.
Şöyle hemen göstereyim burada. Üst panel, alt panel, yan panel hepsi yazıyor zaten.
Bu arada panelleri çözdüm. Kısa paneller aşağı ve yukarı geliyor. Uzun paneller yanlara geliyor.
Bu kadar yani.
Aynen.
Şimdi yapmaya başlayalım.
Evet. Niye bir tık kaydı burası? Kaymaması lazım ama dur bakalım, şuradan girer herhalde.
Yapma annem.
Rayları girmem lazım.
Evet, şu rayları taktık.
Evet.
Şimdi rafları takacağız. Önce raylar takılması gerekiyormuş.
Çünkü hani daha rahat yapmak açısından ayrı ayrı parçalar halindeyken. Şimdi şu üstünü, tepeyi oturtturduk. Kenarını da oturtturacağız.
Tepesi değil, altı burası.
Ha, altı mı? Tamam.
Aynen, önce altı.
Altıymış. Şu parçada üstü muhtemelen. Ömer Yusuf, sen ne düşünüyorsun anneciğim? Güzel mi? Güzel. Değil mi annem? Güzel. Tamam annem. Evet, ayaklarını takıyoruz. Şöyle köşeli olacak şekilde yaptık.
Oyuncak kenarlar 1, 2.
Evet arkadaşlar, dolabımızın son hali böyle. Gördüğünüz gibi böyle sol tarafta 6 tane minik raf var. Oraya böyle arabalarını falan koydu Ömer Yusuf. Şöyle. Burada böyle legolar falan var işte. Böyle kendince <laughs> sınıflandırmış bunları. Böyle. Gayet güzel böyle açılıyor. Buradan böyle alabiliyor. Bu şekilde kurulumunu da tamamladık. Güzel bir dolap oldu. En azından dağınıklık gitti. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Üstüne de böyle büyük olanları koyduk. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.